Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Buradaki yavruları hatırlarsınız. Bir iki ay öncesi getirmiştim. Bakın hepsi zıpkın gibi, artık hepsi de uçuyor. Hepsini de alıştırdık. Bunlar benim kendi yavrum. Getirdiğim yerde diğer kümesim, damızlık kümesim. Farklı bir yerde damızlık kümesim var. Oradan gelme yavrular bunlar. Hepsi kendi kümesimden çıkan kuşlar. Artık bu ordunun hepsi uçuyor. Burada biliyorsunuz böyle bir Mardin'imiz var bir tane. Bir kardeşi var onun. Nerede o kardeşi? Kardeşini göremedim. Heh, kardeşi de şurada. Bakın beyazın biri burada. Biri burada. Bir de Arap'ım var. Mardin. Ha, Arap da burada. Üç tane Mardin'im var böyle. Aşağıdaki damızlık kuşlarımı da buraya getirmeye başladım. Zaten damızlıklar kendini belli ediyor. Bakar mısınız? Makastalar. Bunlar aşağı kümesteki damızlık kuşlarım. Yukarıya getirdim bunları. Çünkü aşağıdaki damızlık kümesini bitiriyorum arkadaşlar. Bütün kuşları buraya getiriyorum artık. Burada bakacağım. O yüzden bütün kuşları bitiriyorum. Aşağıdaki kuşların hepsi buraya gelecek Allah nasip ederse. Şimdi şu yanda bir kümesim daha var. O tarafa geçeyim. Kuşları kaçırmadan. Civcivimizi de merak edenler varsa o da neredeyse kocaman oldu. Horoz çıkacak galiba. O da dolaşıyor burada. Şimdi yan kümese geçeyim. Çivisini takalım. Şuradan çivisini açalım. Şimdi bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şurası hep kuş pisliği. Burası benim bodrumum normalde. Niye kuş pisliği? Efendim oğlum. Sen çık yukarı, geleceğim. Şimdi buraya böyle yem koydum, su koydum. Niye diye soracaksınız arkadaşlar. Bazı yavrularım dışarıda kalıyor.
Ben buraya haftada bir sefer geldiğim için bir hafta dışarıda kalmak zorunda kalıyorum. Bugün böyle bir salma yaptım. Şöyle göstereyim. Allah'a şükür geçen hafta üç tane yavrum dışarıda kalmıştı. dört tane kalmıştı. Bir tanesi girmemiş. Ama üç yavruyu kurtarmışız. Buradan içeriye girmişler. Bakın burada takılmışlar. Üçü de ben geldiğimde buradaydı. İçeriye aldım. Şimdi şu sizinle burada kümesimi de paylaşayım. Bunlar ilk gelen grup, gene aşağıdan gelen grup ama bunlar artık çok yetişkin kuşlar oldu. Bunlar artık yavru yapan kuşlar. Şöyle burada iki tane yumurtası var altında. Burada böyle iki tane çok güzel yavrum var. Büyüyorlar maşallah. Burada böyle iki tane yumurta var. Sonra bu güzel kaplanım gösterir mi yavrular? Aa, neyse bunun altında iki tane daha yeni çıkmış yavru var. Sonra burada böyle yine bir kızım yatıyor. Altında iki tane yavrusu var. Bakın şurada iki tane yumurta var. Sepetin içinde erkek yatıyordu, beni görünce kalktı. Burada Mardinlerin postaların altına sürdüğüm Arap yavrusu var. Bakın böyle çok güzel bir yavru maşallah. Arap'la beyazdan çıkma yavrular hep Arap veriyor ama hayırlısı bakalım. Bu da böyle bir yavru. Gel bakalım. Burada iki yumurtamız var. Gene burada dişim yatıyor. Burada da gene altına bunun, bakın şu Mardin yavrusu, şu posta yavrusu zaten iriliklerinden belli oluyor. Tek yavru çıktı Mardinlerin. Gene bunların altına sürdüm. Postalar büyütüyor. Bu aslan parçaları da böyle. Bakın Araplı beyazım da burada.
Arap gene yumurtaya kovalıyor beyazı. Yakın zamanda yumurtlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.